Kişi düşüyor Türkiye'de? yüz sekiz. Bunun sebebi, bunun sebebi nüfusumuz sürekli arttığı için. Yüz ölçümüz hemen hemen aynı ama nüfusumuz sürekli arttığı için yoğunluğumuz da sürekli ne yapmaktadır? Artmaktadır. Peki. İki. Tarımsal nüfus yoğunluğu. Buna dikkat edelim. Buna dikkat edelim. Tarımsal nüfus yoğunluğu sınavda, denemelerde, testlerde en çok karşılaşacağımız hesaplama yöntemlerinden birisidir. Buna birazcık daha dikkat ediyoruz. Şöyle, şimdi peki tarımsal nüfus yoğunluğu nasıl hesaplanır? Sevgili gençler, bir bölgede ya da bir ülkede tarımla uğraşan, geçimini tarımdan sağlayan, aç parantez, diğer adıyla buna çiftçi nüfus da diyoruz. Çiftçi nüfusun o bölgedeki tarım alanına bölünmesiyle elde edilen yoğunluktur. Buradan hemen uyanık olalım. Eğer işin içerisinde tarım alanı varsa o zaman ben tarımsal nüfus yoğunluğunda yer şekillerine dikkat edeceğim. Bakın aritmetik yoğunlukta genel bir yoğunluktu. Yüz ölçüm tamamını alıyordu. Orada yer şekillerine bakmıyorduk. Ama tarımsal nüfus yoğunluğunda tarım alanlarına dikkat etmemiz gerektiği için orada, orada, orada sevgili arkadaşlar yer şekillerine mutlaka ne yapacağız? Dikkat ediyoruz. Peki şimdi, şimdi hesaplama yöntemini bilelim. Nasıl hesaplanıyormuş? Tarımla uğraşan nüfus bölü tarım alanı. Şöyle düşünün. Diyelim ki Kayseri'de geçimini tarımdan sağlayan on bin insan var. on bin çiftçi var. Bölü Kayseri'de tarım yapılacak alan ne kadar? Diyelim ki işte yüz kilometre kare. on bin bölü yüz kilometre kare yaparsam, yaparsam sevgili arkadaşlar Kayseri'nin tarımsal nüfus yoğunluğunu hesaplamış olmaktayız. Ülkemizde tarımsal nüfus yoğunluğu aritmetiğin aksine giderek azalmaktadır. Bir daha söylüyorum. Ülkemizde tarımsal nüfus yoğunluğu aritmetik yoğunluğun aksine giderek ne yapıyor? Azalıyor. Neden? Çünkü, çünkü bir, bir, tarım dışı sektörler gelişiyor. Tarım dışı sektörler dediğimiz nedir? Sanayi ve hizmet. Şimdi sanayi ve hizmet sektörü geliştikçe tarımda çalışan insanlar sanayi ve hizmette çalışmaya başlıyor. O öyle olunca tarımla uğraşan nüfus sayısı azalmış oluyor. İki, köyden kente olan göçler.
E şöyle düşünün. Adam köyde yaşıyorsa tarımla uğraşıyordur. Ya da tarımın bir alt kolu olan hayvancılıkla uğraşıyordur. Köyden kalktık şehre göç etti. E şehre geldiği zaman gidiyor ya bir fabrikada çalışıyor, ya garsonluk yapıyor, ya bir mağazada çalışıyor. Sonuçta sektör değiştiriyor. Hangi sektörlerde çalışıyor? Ya sanayi hizmetli çalışıyor. E peki, peki. Üç, tarımda makineleşmenin artması. Şöyle düşünüyorum. Tarımda makineleşme arttıkça tarlada daha az kişi çalışıyor. Çünkü insanların yapacağı işlerin büyük bir kısmını makineler yapmaya başlıyor. Şimdi böyle olunca tarımla uğraşan kişi sayısı, tarımla çalışan kişi sayısı azalıyor. Bu da o zaman tarımsal nüfusun azalması olacak. dört, iki bin on iki yılında çıkarılan Büyükşehir Belediye Yasası. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Bu şöyle bir etki yaratmıştır. Sevgili arkadaşlar, bu biliyorsunuz iki bin on iki yılında ülkemizde Büyükşehir Belediye Yasası diye bir yasa çıkarıldı. Ee, on altı olan Büyükşehir Belediye sayısı otuza çıktı. Şu an Türkiye'de otuz tane Büyükşehir e, Belediyesi bulunuyor. Ve bu şöyle bir etki yarattı. Eskiden iki bin on ikiden önce köy olarak geçen yerleşim alanları ki oralarda yaşayan insanlar kırsal nüfus kabul ediliyordu ve e, sektör olarak da tarımla uğraştıkları için tarım sektöründe kabul ediliyorlar, kabul ediliyordu. Fakat Büyükşehir Yasası çıktıktan sonra biliyorsunuz köylerin büyük bir kısmı mahalle yapıldı. Yani şehrin bir parçası haline geldi. E, mahalle olunca orada yaşayan insanlar da artık kentli nüfus olarak kabul edildi. Böyle olunca kağıt üzerinde o insanlar kentli kabul ediliyor ve böyle bunun sonucu olarak da Türkiye'de o zaman kağıt üzerinde tarımla uğraşan nüfus oranı azalmış oldu. Ve işte bu gibi sebeplerden dolayı ülkemizde tarımsal nüfus yoğunluğu giderek azalmaktadır. Bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bir uyarıda bulunmak istiyorum. Şunu unutmayınız. Ülkemizde tarımsal nüfus yoğunluğunun azalması demek tarımın gerilediği, tarımsal üretimin düştüğü anlamına gelmiyor. Aksine tarım modernleştikçe, makineleştikçe, modern yöntemler kullandıkça üretim ve verim artıyor. Yani önemli olan çok kişinin çalışması değil arkadaşlar. Şimdi buradan bir tane kural çıkaracağız. Bir tane kural çıkaracağız. Sınavlarda, sorularda buna dikkat edelim. Bu önemli. Kural diyor ki bana, diyor ki bana, bir bölgede Arazideki engebelik arttıkça tarımsal nüfus yoğunluğu da artar. Neymiş kuralım? Ne diyor bana? Engebe arttıkça tarımsal nüfus yoğunluğu artar. Mesela Karadeniz bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi gibi. Karadeniz özellikle sorularda çok çıkar. Doğu Karadeniz bölümüne dikkat edin. Şimdi mantığı şu. Doğu Karadeniz bölümü. Dağlık bir bölge mi? Evet. Engebeli bir alan mı? Evet. Tarım yapılacak alanlar dar mı? Evet. Makineleşme uygun mu? Çok değil. Peki Doğu Karadeniz bölümünde halkın büyük bir kısmı geçimini hangi sektörden sağlıyor? Tarım. O zaman şöyle bir şey oldu. Doğu Karadeniz'de tarımla uğraşan nüfus fazla. Fakat arazi yapısından dolayı tarım yapacak alanlar nasıl? Dar. E öyle olunca Doğu Karadeniz'de tarımsal nüfus yoğunluğu fazla çıkar. Bir de tersini düşünelim. Engebe ne kadar azsa, e, engebe az olduğu yerlerde tarım alanları nasıl oluyor? Geniş oluyor. O zaman tarımsal nüfus yoğunluğu da az çıkar. İç Anadolu gibi, Güneydoğu gibi. Mesela Konya. Konya bölümünde örnek alalım. Engebe az mı? Evet. Tarım alanları geniş mi? Evet. Makineleşme uygun mu? Evet. Çünkü arazi yapısı buna uygun. O zaman Konya bölümünde tarlada çok kişinin çalışmasına gerek var mı? Hayır. Çünkü bir işin büyük bir kısmı makineler yapabilir. Tarım alanları geniş mi? Evet. Alan genişledikçe yoğunlukta giderek ne yapıyor gençler? Azalıyor. O yüzden bu kurala dikkat edelim. Şimdi, şimdi o zaman bir tane soru göstereyim size. Soru göstereyim. Genelde böyle sorular çok geliyor. Aşağıda verilen illerden hangisinde tarımsal nüfus yoğunluğu en fazladır? Aslında benden nasıl bir yer istiyor? Engebeli olan bir yer istiyor. Şimdi şıklara bakalım. Konya engebeli mi? Hayır, düz. Gaziantep, Güneydoğu, engebesi az. Edirne, Ergene Ovası aklınıza gelsin. Düz. Aksaray, İç Anadolu bölgesi. Evet, düz. Peki Artvin nerede? Doğu Karadeniz. Engebeli mi? Evet. O zaman Artvin'de tarımsal nüfus yoğunluğu çok daha fazla çıkmaktadır. Peki şimdi bir tablo yaptım. Bu tabloya dikkat edelim. Bu tabloda sevgili gençler şunu yaptım. Sol tarafta Türkiye'nin engebeli olan bölümleri, sağ tarafta da Türkiye'nin arazi yapısı daha düz, sade olan bölümleri var.
Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz, böyle haritayı göz önünüze getirin. Yıldız Dağları, Menteşe yöresi, aç parantez, yani Muğla çevresi, Teke Taşır Platoları, Sivas çevresi, hangi bölüm olarak geçiyor burası? Yukarı Kızıl Irmak bölümü, Hakkari bölümü. Hakkari bölümü. Buralar dağlık. O zaman buralarda tarımsal nüfus yoğunluğu nasıl çıkarmış? Fazla çıkar. Konya bölümü, Ergene bölümü, yani Edirne çevresi, Kıyı Ege, bu İzmir, Aydın, Denizli tarafları, aç parantez, hani buralarda grabenler vardı, ovalar vardı. Çukurova yöresi, yani Adana çevresi, Orta Fırat bölümü. Orta Fırat bölümü Güneydoğu Anadolu bölgesinde. Hangi iller var? Antep, Urfa, Adıyaman. Düz, sade, geniş tarım alanları var. Güney Marmara bölümü, Bursa, Balıkesir tarafı, Samsun çevresi. Buralar Türkiye'nin tarım alanlarının geniş olduğu yerleridir. O zaman diyeceğim ki buralarda tarımsal nüfus yoğunluğu nasıl çıkıyor? Az çıkıyor arkadaşlar. Ülkemizde tarımsal nüfus yoğunluğunun fazla ve az olduğu alanlar özetle bunlardır. Peki bunu anladık, buna dikkat edin. Son olarak sevgili gençler, son bir yoğunluk hesaplama yöntemimiz daha var. O da fizyolojik nüfus yoğunluğudur. Şimdi fizyolojik nüfus yoğunluğu ise çok hesaplanmıyor ama mantığı şu. Burada da toplam nüfusu tarım alanına bölerek elde ediyorsunuz arkadaşlar. Başa bir daha döndüm. Aritmetik nüfus yoğunluğu nasıl hesaplanıyor? Toplam nüfus bölü toplam alan yüz ölçümü. Tarımsalı nasıl hesaplıyorduk? Tarımla uğraşan nüfus bölü tarım alanı. O zaman engebene dikkat ediyorduk orada. Burada da, burada da toplam nüfusu alıp tarım alanına bölüyoruz. Peki mantığı ne? Mantığı şu. Ee, tarım alanlarını, tarım alanlarını nüfusu ihtiyaçlarını karşılayabiliyor mu? Karşılayamıyor mu? Yani bir kilometre karelik tarım alanına kaç kişi düşüyor ve o tarım alanı o nüfusu besleyebilir mi? Besleyemez mi? Bunu hesaplamak amacıyla yapılan bir nüfus yoğunluk hesaplama yöntemidir. Türkiye'de, Türkiye'de Fizyolojik nüfus yoğunluğu ise giderek ne yapıyor? Artıyor. Çünkü çünkü hatırlayın, bizim toplam nüfusumuz sürekli ne yapıyordu? Artıyordu arkadaşlar. Diyelim ki tarım alanlarımız aynı kalıyor ama kişi sayısı sürekli arttığı için ta, e, fizyolojik nüfus yoğunluğumuz artıyor. Peki bu iyi bir şey mi? Kötü bir şey mi? Bence kötü bir şey. Neden? Çünkü nüfus arttıkça, nüfus arttıkça o zaman ihtiyaç da artar. İhtiyaç da artar. Artan ihtiyacı eğer karşılayamazsanız bu sefer bu sefer dışarıdan dışarıdan ürün almaya başlarız. O yüzden fizyolojik nüfus yoğunluğunun artması yani teknik olarak aslında çok iyi bir şey değil. Çünkü ihtiyaç artıyor. İhtiyaç arttıkça işte tüketim artıyor. Siz onu karşılayamazsanız dışarıdan almak zorunda kalırsınız. Peki Türkiye'de bölge olarak fizyolojik nüfus yoğunluğu en fazla nerede çıkıyor? Cevap Marmara bölgesi. Niye? Çünkü çünkü nüfus fazla. Marmara bölgesi çünkü en kalabalık bölgesi, kişi sayısı fazla, nüfus fazla olunca sevgili gençler ee, ihtiyaç da fazla oluyor. Peki Marmara bölgesi nüfusun ihtiyaçlarını karşılayabiliyor mu, karşılayamıyor mu? Çok karşılayamıyor. O yüzden Marmara bölgesi diğer bölgelerden tarım ürünü almak zorunda kalıyor arkadaşlar. Peki tarımsal nüfus yoğunluğu en az olan bölgemiz hangisi? İç Anadolu bölgesi arkadaşlar. Neden? Çünkü İç Anadolu bölgesi de tarım alanları geniş. Peki niye geniş? Çünkü yer şekilleri sade, düz. O yüzden tarım alanları geniş olunca bizim bölgemizde tarımsal nüfus yoğunluğu daha düşük çıkmaktadır. Bu şu demektir. O zaman İç Anadolu bölgesinin tarım alanları Marmara bölgesine göre kendi nüfusunun ihtiyaçlarını daha iyi karşılayabilmektedir arkadaşlar. Yani bu, bu, bu anlama gelmektedir. Peki şimdi hemen iki tane uyarıda bulunacağım. Ondan sonra dersi, e, bu haftalık dersi tamamlamış olacağız sevgili gençler. Şimdi bir soruda, bir soruda buraya dikkat edin. Aritmetik nüfus yoğunluğuyla fizyolojik nüfus yoğunluğunu karşılaştırıyor. Böyle sorular falan var, karşılaşacaksınız. Diyor ki bir yerde aritmetik nüfus yoğunluğuyla fizyolojik nüfus yoğunluğu arasındaki fark Az ise bu ne demektir? Fazla ise bu ne demektir? Sevgili arkadaşlar, eğer aritmetik nüfus yoğunluğuyla fizyolojik nüfus yoğunluğu birbirine yakınsa bir bölgede bu şu anlama geliyor. O bölgenin yüz ölçümü içinde tarım alanlarının oranı fazla demektir. Yani yüz ölçümü büyük bir kısmı tarım yapmaya uygun demektir. Ama fazlaysa aradaki fark, o zaman orası yer engebeli bir alan ve tarım alanlarının oranı azdır. Aritmetik nüfus yoğunluğuyla fizyolojik nüfus yoğunluğunu karşılaştırdığı zaman biri, yani ikisinin arasındaki fark azsa demek ki tarım alanlarının oranı fazla, fazlaysa engebeli bir alandır. Yüz ölçümünün çok az bir kısmı tarım yapmaya uygun demektir. Şimdi bu bir. İki, iki. Eğer bir soruda fizyolojik nüfus yoğunluğu ile tarımsal nüfus yoğunluğunu karşılaştırırsa, fizyolojik nasıl hesaplanır fizyolojik yoğunluk? Toplam nüfus bölü tarım alanı. Tarımsal nasıl hesaplıyorduk? Tarımla uğraşan nüfus bölü çiftçi, e, şey tarım alanı arasındaki fark az ise, birbirine yakın çıkıyorsa o zaman burası gelişmemiş olan bir ülke arkadaşlar. Eğer ikisi birbirine yakınsa gelişmemiş. Yani demek ki nüfusun büyük bir kısmı tarımla uğraşıyor. Ama fazla ise fazla ise orası nasıl bir ülkedir? Gelişmiş olan bir ülke demektir. Şöyle düşünün. Şöyle düşünün. Fizyolojik nüfus yoğunluğu ve tarımsal nüfus yoğunluğunu hesapladım. Şimdi size bunu biraz bunu açıklayayım. Bu önemli. Buna dikkat edin. Peki fizyolojik nüfus yoğunluğu nasıl hesaplanıyordu? Toplam nüfus bölü tarım alanı. Tarımsal nüfus yoğunluğunu nasıl hesaplıyoruz? Hesaplıyorduk. Tarımla uğraşan nüfus, yani çiftçi nüfus bölü tarım alanı. Okey. Şimdi iki yoğunluk yönteminde tarım alanları ortak. İkisinde tarım alanlarını ortak kullandık. Hesapladık. Fizyolojik nüfus yoğunluğu bu bölgenin seksen kişi çıktı. Okey. Tarımsal nüfus yoğunluğu hesapladık. yetmiş kişi çıktı. Birbirine yakın mı? Yakın. Bu o zaman şu demek.
Bu bölgede yaşayan her seksen kişiden yetmişi çiftçilikle uğraşıyor. Yani geçim tarımdan sağlıyor. O zaman halkın büyük bir kısmı hangi sektörde çalışıyormuş? Tarım. Peki o zaman gelişmiş olan bir ülke mi? Gelişmemiş mi? Tabii ki cevap gelişmemiş bir ülkedir arkadaşlar. Bu karşılaşabileceğiniz bu konuyla alakalı en zor, en karmaşık soru tipidir. Örneğime dikkat ediniz. Ee, peki sevgili arkadaşlar, nüfus konusunun bugün iki bölümünü anlattık. Haftaya haftaya e, nüfusun geri kalan kısmını da anlatalım. Böylece üç soruluk bir konumuzu da tamamlamış olacağız. Sonra bir tane konumuz kalıyor. Türkiye'nin ekonomik coğrafyası, orada tarım, işte hayvancılık, madenler, sanayi, ulaşım, turizm, ticaret, Türkiye'deki bölgesel kalkınma projelerinde o bölüm içerisinde anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Peki o zaman o zaman bu haftalık bu kadar. Haftaya nüfusun geri kalan kısmını tamamlayacağım arkadaşlar. Hepinize şimdiden iyi günler diliyorum.